Hukuki Haklarım programından merhaba. Boşanmak istiyorsunuz. Belki yıllardır süren bir ilgisizlik, hakaret, aldatma ya da şiddet yaşadınız. Ama en sonunda kararınızı verdiniz. Bu evlilik sizi yoruyor, tüketiyor ve devam edemeyeceğinizi hissediyorsunuz. Fakat aklınızı kurcalayan asıl mesele şu: mahkemeye delil olarak ne sunacağım? Hakime yaşadıklarımı nasıl ispat edeceğim? Çünkü aile mahkemeleri yalnızca sizin ne kadar üzüldüğünüze ya da mağdur olduğunuza bakmaz. Sizi dinler, anlatımlarınızı dikkate alır ama karar verirken dosyadaki delillere göre karar verir. Eşim bana psikolojik şiddet uyguladı dediğinizde bunu neyle ispat ediyorsun diye sorar. Eşim beni aldattı dediğinizde aldatmanın kanıtı nerede der. Yani boşanma davası aslında bir delil savaşıdır. Ne kadar haklı olursanız olun, bunu ispat edemiyorsanız mahkemede sonuca ulaşamazsınız. Peki bu deliller nelerdir? İlk ve en çok kullanılan delil tanık beyanlarıdır. Düşünün, eşiniz sizi aylarca ilgisiz bıraktı. Ne doğum gününüzü hatırladı, ne çocukların okuluna geldi. Sabah evden çıkıp gece geç saatte eve geldi. Evde size tek kelime etmeden günler geçirdi. Bunlara şahit olan bir anneniz varsa, komşunuz varsa, çocuklar varsa işte onlar tanık olabilirler. Mahkeme salonunda anlatacakları şey, ben bu evliliğin içinde eşin hiçbir sorumluluk almadığını gördüm. Eşiyle konuşmaz, çocukla ilgilenmez, sadece televizyon izler. Sonra da yatardı. Ya da bir keresinde eşi evde ağlıyordu. Sebebini sorduğumda eşinin kendisine bağırdığını, hakaret ettiğini söyledi ve ertesi gün kolunda morluklar gördüm. İşte bu tür net olaylara doğrudan tanıklık eden anlatımlar mahkemede çok etkili olur. Ama bazı boşanma davalarında tanık beyanları delil olarak yeterli gelmez. Hele de eşim beni aldattı diyorsanız mahkemeler tanıkla değil, somut belgelerle davayı yürütür. Peki bu somut belgeler neler olabilir? İşte burada dijital deliller devreye girer. WhatsApp mesajları, Instagram konuşmaları, e-posta yazışmaları, sosyal medya gönderileri gibi.
Örneğin eşinizin bir başkasına "Canım seni özledim, dün gece çok güzeldi" diye yazmışsa, bu mesajın ekran görüntüsü aldatıldığınıza dair önemli bir delildir. Ya da bir tatil fotoğrafı, eşinizin başka biriyle el ele plajda çekilmiş bir fotoğrafı güçlü bir delil teşkil eder. Ancak çok önemli bir kural var ki bu mesajları ya da görüntüleri hukuka uygun yolla elde etmiş olmanız gerekir. Yani gizlice şifre kırarak eşinizin telefonuna girerseniz bu delil mahkemede geçersiz olabilir ve hatta sizi zor durumda bırakabilir. Ama bu mesajlar ortak kullanılan bir bilgisayarda görülmüşse, size atılmışsa ya da sizin telefonunuzda yer alıyorsa hukuka uygun delil niteliğindedir. Bazı olaylarda da mesaj değil, ses ve görüntü kaydı önem taşır. Diyelim ki eşiniz size fiziksel şiddet uyguladı. Bir tartışma sırasında hem sizi darp etti hem de hakaret etti. Eğer o anda cep telefonuyla ses ya da video kaydı aldıysanız, bu kayıt mahkemede büyük delil teşkil eder. Yargıtay kararlarına göre şiddet tehdidi altında olan bir kişinin kendini savunma amacıyla aldığı kayıtlar hukuka uygundur. Ama bu kayıt banyoda, yatak odasında, gizli kamera ile alınmışsa özel hayatı ihlal ettiği gerekçesiyle kabul edilmeyebilir. Bir de çok önemli deliller vardır. Resmi belgeler en önemli delillerden biridir. Mesela eşinizle yaşadığınız bir tartışmadan sonra karakola gittiniz. Polis ifadenizi aldı ya da hastaneye gidip darp raporu aldınız. Bunlar artık sizin anlatımınızın ötesine geçer. Devletin tuttuğu resmi kayıtlar olur. Yine bir başka örnek, eşinizle yaşadığınız sorunlar yüzünden psikolojik destek aldınız. Psikolog sizin eşiniz tarafından psikolojik baskıya maruz kaldığınızı raporladı. Bu rapor dava dosyasına eklendiğinde hakimin gözünde çok ciddi bir kanıt teşkil eder. Eğer çocuğunuz varsa işin bir de velayet boyutu vardır. Mahkeme çocuğun kimde kalacağına karar verirken sadece anne ya da babanın maddi gücüne değil, çocuğun hangi ortamda daha sağlıklı yetişeceğine bakar. Bu durumda rehberlik servislerinden alınan yazılar, pedagog görüşmeleri, çocuğun beyanı, öğretmen anlatımları gibi birçok unsur etkili olur. Mesela öğretmen çocuk sürekli annesiyle kalmak istiyor ve babasıyla görüşmek istemediğini söylüyor diyorsa, Bu beyan mahkemede dikkate alınır. Yine bir başka örnek vermek gerekirse çocuk annesinin evine gitmek istemiyor çünkü annesi bağırıyor, ilgilenmiyor, sevgisini göstermiyor. Bu durum sosyal inceleme raporuna yansıdığı takdirde velayet kararı buna göre şekillenir. Bazen eşin sadakatsizliği telefon kayıtlarıyla da ortaya konabilir. Aynı kişiyle her gün onlarca kez konuşmuş, aynı bölgelerde bulunmuş, gece geç saatlerde uzun görüşmeler yapmışsa HTS kayıtları sadakatsizliğe delil olarak gösterilebilir. Bu kayıtlar sadece savcılık ya da mahkeme kararıyla alınabilir. Özellikle zina iddiası varsa bu kayıtlar çok önemlidir. Ama bu kayıtları kendi başınıza telefon şirketinden alamazsınız. Mutlaka resmi yoldan talep edilmelidir. Tüm bu örneklerin ortak noktası yaşadığınız olaylar sizin anlatımınızdan çıkıp somut delile dönüşüyorsa o zaman mahkemede karşılık bulur. Ne yaşadığınız kadar bunu nasıl sunduğunuz da önemlidir. Deliller ne kadar net, tutarlı ve hukuka uygun olursa dava o kadar sağlam bir zemine oturur. Boşanma süreci sadece duygusal değil, hukuksal bir süreçtir. O yüzden yaşadıklarınızı belgelemek, saklamak ve doğru şekilde mahkemeye sunmak gerekir. Bir ekran görüntüsü, bir tanık, bir rapor belki küçük gibi görünür ama doğru ellerde birleştiğinde size yepyeni bir hayatın kapısını açabilir. Programımı burada bitiriyorum. Mutlu, huzurlu aile ortamınızın olması dileğiyle. Hoşça kalın, adalet ile kalın.